Geldi duruma bak. Ne olacağı bir şey yok. Bu geldiği zaman geldiği zaman ne olacak bilmiyorum. Gel, su gelince ne olacak bilmiyorum. E gelince ne olacak ne bileyim ben bilmiyorum. Tusan, tsunami olacak. Bir şey olacak herhalde ne bileyim. Vay anasına ya.
Batıyor hepsi.
Hepsi batıyor, yatlar gidiyor hepsi bak.
Yatlar batıyor.
Amca bir daha çekiliyor, askıda kalmayalım, yürüyelim.
Nereye gideceksin? Kalacak kalacaksın oğlum.
Hepsi hepsi vuracak şimdi bak. Gel Kadir amcanın gel bir. Hepsi vuracak bak.
Valla burada çıkmayalım. En iyisi burası.
Evet çıkma.
Orada
Allah adam da ezilecek bak.
Allah'ım.
Ertuğrul abi nereye gidiyor? Salak mı bu adam?
Arabam gitti. Arabamız gitti.
Sen bir canımız kurtulsun, arabayı.